Bir başka videosunda Doruktaki Beyin Enbiya suresinin 42. ayetinde bir gramer hatası olduğunu iddia etmiş. Ancak buradaki hata iddiasına girmeden önce kendisi videonun girişinde bir nevi kendisine gelebilecek itirazlara karşı hazırlık olarak şöyle bir açıklamada bulunuyor. Diyor ki biz non-teistler olarak Kur'an'ı kurtarmak için sonradan üretilen, bakın sonradan üretilen tecvid gibi, belagat gibi, sarf gibi kurallara da inanmıyoruz, sanatlara da inanmıyoruz. Çünkü bunlar Kur'an'ı kurtarmak için sonradan oluşturulan şeylerdir diyor. Şimdi videonun başlangıcından beridir hatırlarsanız bir takım gramer kaidelerinden falan bahsetmiştik. Tabi içerisine pek fazla belagate girmedik ama bu arkadaş kendisine yapılabilecek itirazlara karşı diyor ki ben bu itirazları kabul etmiyorum. Neden? Çünkü dil kuralları Kur'an'ı kurtarmak için böyle belagat gibi, sarf gibi şeyler diyor. Bakın sarf gibi şeyler diyor. Sarf gibi kurallara inanmıyorum diyor. Şimdi hepsini anladım. Belagat dersin, tecvid dersin, hepsini anladım. Hadi bizim bahsetmiş olduğumuz o hazıftı, iltifattı falan onların hepsine uydurma dedin. Onlar Kur'an'ı kurtarmak için sonradan uydurulmuştur dedin. Hepsine tamam. Ama sarf gibi demen resmen baltayı taşa vurmandır. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Sarf fiil yapısıdır arkadaşlar. Bir nevi adam diyor ki ben fiil yapısıyla alakalı kuralları kabul etmiyorum diyor. O zaman senin kalkıp da Kur'an'da gramer hatası iddia etme gibi bir şansın yok ki. Adama diyorsun ki şu metinde bir hata olup olmadığını bununla anlayacağız diyorsun. Bu gramerdir. Bu gramerin kendisidir. Bununla anlayacağız diyorsun. Adam yok ben onu kabul etmiyorum diyor. Arkadaşlar dil her şeyle bir bütündür. Belagatiyle, sarfıyla, tecvidiyle, şunuyla, bunuyla. Arapça her şeyle bir bütündür. Sen kalkıp ben sarfı kabul etmiyorum da nahvi kabul ediyorum falan diyemezsin. Dediğin anda kendi kendini kandırmış olursun. Kendi kendini kandırman neyse sana inanan kitleyi kandırmış olursun. Onların gözünün içine baka baka yalan söylemiş olursun. Burada kendisi sarf derken muhtemelen bir hata olarak sarf dedi. Çünkü sarfın ne olduğunu bilen bir insan ben sarfa inanmıyorum diyemez. Çünkü sarf bir nevi cetveldir. Diyorsun ki şurayı ölçeceğiz, boyunu hesaplayacağız veya bir nesnenin boyunu ölçeceğiz diyorsun. Adam diyor ki ben cetvele inanmıyorum diyor. Ama burada hata var diyor. Abi sen hata olduğunu nereden anlıyorsun? Sen dilin gramer kaidelerini kabul etmiyorsan hata olduğunu nereden çıkartıyorsun? Burada da kendisi aynı şeyi yapıyor. Şimdi bir adam çıkar ben belagate inanmıyorum falan dese anlarım. Hani dersin ki adam Kur'an'da bir ifade geçiyor onu belagate yoruyorlar falan diye. Onu anlarsın. Yanlıştır yine ama onu anlarsın. Ama kalkıp da ben sarfa inanmıyorum diyen bir adam ciddiye alınmaz arkadaşlar. Çünkü gramerin temelini reddediyordur. Reddediyorsan da kalkıp Kur'an'da gramer hatası olduğunu iddia etmen çok komik bir şey olur. Çünkü sen cetvel tanımıyorsun, sen kaide tanımıyorsun. Kural tanımıyorsun yani. Bizim ortada bir kriterimiz olacak. Diyeceğiz ki bu dilin kuralları var. Sarf, nahiv, belagat bu dilin kurallarıdır. Bu kurallara aykırı bir hareket varsa bu bir hatadır deriz. Ama arkadaş diyor ki ben gramer kaidelerini tanımıyorum diyor. Tamam tanımayabilirsin. O zaman kalkıp da Kur'an'da gramer hatası vardır diyemezsin. Buradaki en önemli nokta şu arkadaşlar. Kendisi diyor ki bunlar diyor Kur'an'ı kurtarmak için sonradan üretilmiş şeylerdir diyor. Burada kitabı da var arkadaşlar bende. İbn Kuteybe tarafından yazılan Kur'an-ı Kerim Müdafası diye bir kitap var. Bunu öneririm size.
Burada zaten yazar başlangıçta Araplar tarafından problem edilmeyen şeylerin daha sonraki yüzyıllarda problem edilmesi sebebiyle bu kitabı yazma ihtiyacı hissetmiş. Çok güzel bir kitap, size de öneririm. Burada Kur'an'da işte gramer hatası vardı, şöyle üslup hatası vardı, şu vardı, bu vardı gibisinden saçma sapan iddia ortaya atan insanlara yönelik İbni Kuteybe bayağı bir örnek vermiş arkadaşlar. Burada bunların hata olmamasıyla alakalı kendisi Arapça şiirlerden falan da örnek veriyor. Yani Kur'an'da geçmesi yetmiyor. Kur'an'ın dışındaki hadislerde ve bir takım Arapların şiirlerinden örnekler vererek bunların birer hata olmadığını anlatıyor. Bu kitaba da ulaşabileniniz varsa okumasını tavsiye ederim. Ben bayağı beğendim vermiş olduğu örnekleri. Yani zaten bu kitabı okuyan bir adam bu saatten sonra da efendim Kur'an'da yazım hatası varmış, gramer hatası varmıştır diyenlere güler, ciddiye almaz, böyle komik bir iddia da ortaya atmaz zaten. O yüzden bu kitabı da size ben öneririm arkadaşlar. Ne diyordu bu arkadaş? Bu dil kuralları Kur'an'ı kurtarmak için sonradan üretilmiş şeylerdir demişti ya. İşte bu önermiş olduğum kitapta da bunların Kur'an'ın inmiş olduğu dönemlerde de Arapların dil kullanımında olduğuyla alakalı yüzlerce örnek veriyor. Yani argüman şu şekilde. Kur'an-ı Kerim bir söz sanatı kullanıyor diyelim. Bu kullanmış olduğu söz sanatı eğer Kur'an'ı kurtarmak için sonradan Müslümanlar tarafından uydurulmuş bir şey ise bunun sadece Kur'an'da olması gerekiyor. Kur'an dışı herhangi bir Arapça metinde olmaması gerekiyor. Ama biz araştırdığımız zaman bakıyoruz ki bunlar Kur'an'dan önceki Arapların dil kullanımında var olan şeyler. Kur'an dışındaki metinlerde de var olan şeyler. İlk dönemki Arapların dilinde, literatüründe zaten kullanmış oldukları şeyler. Bu durumda kalkıp da efendim Kur'an'ı kurtarmak için sonradan uydurulmuş şeylerdir diyen bir insan da zaten ciddiye alınmaz. Bunların zaten Kur'an'ın inmiş olduğu dönemde var olması kendisinin bu iddiasını çürütmek için yeterli arkadaşlar. Ben Türk'üm. Ben Türkçe bir eser yazıyorum. Benim yazmış olduğum eserde bir gramer hatası varsa bunu sadece ve sadece bu dönemin Türkleri fark eder. Ben eğer bir yazım hatası yapmışsam bu dönemde fark edilir, bu dönemde ortaya çıkartılır ve derler ki bunu sadece Hubeyb kullandı, Hubeyb'in dışında hiçbir Türk kullanmadı diyerek bana itiraz sunulabilir. Aynı örneği Kur'an'a uyarlayalım. Kur'an'da iltifat sanatı var diyoruz, tatmin var diyoruz, takdim, tehir, devrik cümle var diyoruz. Adam çıkıyor bunlar işte Kur'an'ı kurtarmak için sonra üretilmiş şeylerdir diyor. Yo. Kur'an'dan önceki Arapların dil kullandığı da zaten var olan şeyler. Onlar da Arapçada hata yapıyordu. Onlar da hata yaptı diyorsan artık diyecek bir şey kalmıyor. Çünkü bu noktada otoriter olanlar dilin asıl sahipleridir. Dilin asıl sahipleri bunları kullanıyorsa kalkıp bunların hata olduğunu, sonradan üretilmiş olduğunu söylemek çok komik bir iddia olur. Herhangi bir geçerliliği yoktur. Pardon, bizim Türk ateistleri için geçerliliği vardır. Çünkü onlar için bir şey İslam aleyhine olduktan sonra %100 doğrudur ya. Onlar için geçerliliği vardır. Kusura bakmayın, ben onları unutmuşum. Videonun asıl konusuna gelelim şimdi. Burada Enbiya Suresinin 42. ayette bir metinde eksiklik olduğu iddia edilmiş. Bu oldukça zayıf bir iddia. İddianın zaten temel dayanağı da şu arkadaşlar. Önce bir iddiayı anlatayım ben size. Ayete verilen mealler genellikle şu şekilde. Enbiya Suresinin 42. ayeti. Gece ve gündüz sizi azap etmek istese Rahman'dan sizi kim koruyabilir?
Bakın ayette bunu söylüyor. Sizi Rahman'dan kim koruyabilir diyor. Bu ayete bazıları sizi Rahman'dan kim koruyacak demiş. Ben de dahil olmak üzere. Sizi Rahman'dan başka kim koruyacak diyenler olmuş. Sizi Rahman'ın azabından kim koruyacak diyenler olmuş. Üç farklı anlam verilmiş bu ayete. Arkadaş demiş ki Rahman rahmet eden anlamına geldiği için buranın başka diye yazılması gerekiyordu. Ama metinde eksiklik var demiş. İddiayı anladınız mı? Yani sırf burada sizi Rahman'dan kim koruyacak yazdığı için arkadaş diyor ki normalde bu ayetin diyor Rahman'dan başka sizi kim koruyacak manası olması gerekiyordu. Ama metin eksiklik var demiş. Ve bu iddianın temel dayanağı ne? Rahman kelimesinin anlamıymış. Gerçekten çok müthiş bir argüman. Ben ikna oldum açıkçası. Siz ikna oldunuz mu bilmiyorum ama sadece Rahman'ın kelime anlamından hareketle adam böyle bir sonuç ortaya çıkartmış. Tamam, biz yine aynı mantıkla cevap verelim. Rahman Kur'an'da nasıl tarif ediyor? Yani Rahman sıfatı nelerde tarif ediliyor? Rahman mesela hesap soruyor Kur'an'da. Aynı zamanda Rahman arşa istiva ediyor. Rahman gökleri ve yeri yaratıyor. Demek ki Rahman'ın tek işi rahmet etmek, sevmek, acımak falan değilmiş. Yani tek sıfatı bu değilmiş. Rahman hemen hemen her türlü sıfatta rol oynayan bir sıfatmış. Ve en önemlisi, ben bir ayetten daha örnek vereceğim. Bu arkadaşların mantığına göre bu ayette de bir gramer hatası olması gerekiyor. Bakalım. Meryem suresinin 45. ayeti. Ayette diyor ki Rahman'dan bir azap seni yakalar diye korkuyorum. Buyurun, burada da Miner Rahman ifadesi geçiyor. Enbiya 42'de geçmiş olduğu gibi burada da Miner Rahman ifadesi geçiyor. Burada da Rahman'dan başka sana azap olacak diye bir şey anlamamız mümkün mü? Değil. Buraya zaten öyle bir anlam da verilemez. Bu ayette gördüğümüz gibi, yani Meryem suresinin 45. ayetinde görmüş olduğumuz gibi Rahman azap da edebiliyor. Argümanın zaten temeli çürüktü ama sadece Meryem suresinin 45. ayetindeki şu ifade bile, yani Rahman'ın azabı denilmesi bile bu arkadaşların temel dayanağının, yani temel argümanın ne kadar çürük olduğunu ispat etmeye yeter de artar bile. Burada cevabı vermiş olduk. Bu ayette metinde bir eksiklik olduğunu iddia etmek için daha fazla kanıta ihtiyaç var. Ki eksiklik olsaydı zaten bu hazıf sanatı olurdu arkadaşlar. Bir de bu ayetle alakalı arkadaşın ikinci eleştirisi ise şu. Ayette bir hata var diyor. Yani ayetin başlangıcında sizi kim koruyacak derken sonunda onlar diye bahsediyor. Onlar diyor Rablerinin zikrinden yüz çeviriyorlar diyor. Başlangıçta siz derken onları bir anda üçüncü şahıs almış, onlar diyor. Arkadaşlar bu iltifat sanatıdır. İltifat sanatından bahsettim. Tekrar tekrar belirterek konuyu uzatmak istemiyorum. Ama buraya illaki iltifat sanatı demeye de gerek yok. Çünkü burada Rahman'dan sizi kim koruyacaktır kısmına kadar peygamberin konuşması naklediliyor olabilir. Ondan sonraki kısımda Allah sözü kendine alıp onlar, yani insanlar, işte o sizi kim koruyacak diye peygambere muhatap aldığı insanlar Rablerinin zikrinden yüz çeviriyorlardır şeklinde bir manada olabilir. Hangisi olursa olsun ayette herhangi bir hata olmadığı ortaya çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi bu arkadaşın bütün gramer hatası iddiaların içi boş çıktı arkadaşlar. Eleştiriyi en sona bırakacağım demiştim ama eleştiriyi zaten videonun içerisinde yeterince yaptığımı düşünüyorum. Ama ben olayı toparlamak istersem şunu belirteyim. Bu arkadaş samimi değil. Ben sadece bunu söyleyebilirim. Yanlış biliyor, eksik biliyor, eksik argüman inşa ediyor.
Eksik bilgiler üzerine argüman inşa ederek efendim Kur'an'da hata var, meal yazarlar ayetleri büküyor, tahrif ediyor falan diyor. Zaten kendisini takip eden kitle de bir şey dinin aleyhine olsun, İslam'ın aleyhine olsun da ne olursa olsun kaynağı yokmuş, asılsızmış, çarpıtmaymış, yalanmış, önemli değil. Yeter ki İslam aleyhine olsun. Bu arkadaşlar böyle bir mantığa sahipler ki bu arkadaşlar zaten sunulan iddiaların doğruluğunu veya yanlışını ölçebilecek kadar bilgiye de sahip değiller. Yani bilgileri olsa diyeceksin ki adam belki dinlediği yerde uyanır diyeceksin ama uyanmıyor. Neden? Çünkü bilmiyor. Mesela siz fizik bilmiyorsanız ben size fizik hakkında bir şey anlatıyorsam hepsini kabul edersiniz. Neden? Çünkü bilmiyorsunuz. Aynısı da burada geçerli işte. Bu arkadaş dili bilmiyor. Dili bilmeyen insanlara muhatap alıyor. Onlar da nasıl olsa İslam'ın aleyhine diye duymuş oldukları her şeyi yiyorlar. Ayrıca şunu da belirteyim. Ben bu arkadaşla Twitter'da da tartışmıştım. Zaten tartışmalar halen duruyor. Daha önce defalarca kez tartışmaya teklif ettim. Eğer samimi ve dürüst birisi ise tarafsız birisini hakem seçsin Arapça dil konusunda. Ben hatalıysam ben özür dilerim. Kendisi hatalıysa kendisi özür dilesin. Bu konuda daha önce kendisine meydan okudum. Cevap vermedi, yanıt vermedi. Ha kendisine sorsanız da ya ben prim vermek istemiyorum falan diyecektir ama yemezler abicim. O kadar yemezler. Hani videoda diyorsun ya sizin bu çarpıtmalarınızı, kıvırmalarınızı artık Arapça bilmeyen insanlar da yemiyor. Dili bilen insanlara sorarak bu arkadaşların çarpıtmalarını sorabilirsiniz diyorsun ya. Aynı lafı sana söylüyorum şu anda. Aynen sana iade ediyorum. Dili bilen insanlara Doruktaki Bey'in iddialarını sorun. Söylemiş olduğu şeylerin %99.9'unun yalan olduğunu söylemezse ben buradayım. Buyurun, ben tartışmaya da açığım bu noktada. Davete de hazırım. Herhangi bir dile hakim olan herhangi birisinin hakemine de kabulüm ben şu anda. Neyse fazla uzatmaya gerek yok. Ben de bayağı bir yoruldum zaten konuşarak. İnşallah bu seri videoların devamı gelecek. İzleyenlerden tek ricam şu. Bu videoları Doruktaki Bey'in iddialarından etkilenen insanlara karşı paylaşın. İnsanları uyandıralım arkadaşlar. Benim amacım bilgi kirliliğinin önüne geçmek. Bakın dikkat edin, ben gidip de buraya işte bana para atın falan diyen birisi değilim. İBAN atıp efendim bize para verin falan diyen birisi değilim. Ben şu an sadece aydınlatmaya çalışıyorum insanları. O yüzden burada bu kadar efor sarf ediyorum. Emeğe saygı amacıyla işte paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Başka diyecek bir şey yok zaten. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda inşallah görüşmek üzere.